Üniversitelerin temel fonksiyonları var. Eğitim, araştırma, topluma katkı, uluslararasılaşma gibi. Her birisi için de çok farklı yönleriyle dijitalleşmenin çok konuşulduğunu biliyoruz. Ankara Üniversitesi 182 yıldır gerçekten bilim hayatına çok önemli katkılar sunuyor. 1842 yılında Ayamama Deresi'nde Veteriner Fakültesi başlayan, daha sonra Ziraat Fakültesi ile devam eden, sonra Siyasal Bilgiler Fakültesi ile geçtiğimiz iki yüzyıl öncesinde hayata başlayan, sonra yeni yeni fakültelerle, Hukuk Fakültesiyle, Dil ve Tarih Coğrafyasıyla, Fen Fakültesiyle, Tıp Fakültesiyle devam eden, sonra Ankara Üniversitesi kurulduktan sonra yepyeni 12 tane fakülte, 15 tane meslek yüksekokulu, 14 tane enstitü, 49 tane araştırma uygulama merkezi ile bilim hayatına sürekli destek veren, sürekli bilim üreten bir bilim yuvası. Çok daha güçlüyüz. Her seferinde, her geçen gün kendimizi daha güçlü hissediyoruz. Çünkü aramıza yeni arkadaşlarımız gerek öğrenci olarak, gerek akademisyen olarak, gerekse idari çalışan olarak katılıyorlar ve onlar gerçekten vazifelerini üstün bir görev şuuruyla yerine getiriyorlar. Onların her birisine ayrı ayrı şükran borçlu olduğumuzu söylemeliyim. Herkes bulunduğu noktada güzel şeyler yapar, iz bırakır ve hoş sada bırakır. Bundan daha güzel bir şey yoktur. Ve ayrıldığınız yere başınız dik, göğsünüzü gere gere girebilmektir. Bütün arkadaşlarımız için inşallah hep böyle bir son hepimize nasip olur.
Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Türkiye'nin en önde gelen dünya çapında bir tıp fakültesidir. Sizler de kısa zamanda görmüşsünüzdür ki hem hocaları hem diğer sağlıkçıları, ebesi, hemşiresi, sağlık memuru, doktorları hem de laboratuvarları fevkaladedir. Sadece fiziki yapısı değil, Ankara tıbbın değerli çalışanların gönül dünyası da Özbekistan'a, Türk dünyasına çok yakındır. Tanıştığımız ve buluştuğumuz şehir çok özel, Erzurum. Gerçekten Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı çok mühim bir şehir. Bir şehirden öte bir şehir. Tabii okulumuz da çok özel bir okul. Türk üniversite hayatında çok değerli mezunlar yetiştirmiş, çok önemli devletimize, milletimize, insanlığa hizmet eden insanlar yetiştirmiş bir üniversite. Atatürk Üniversitesi, Türk üniversite tarihinin güzide çınarlarından birisi. Ahmet hocamızın çok selamları var. Ona hasreten çok teşekkür ediyorum. Onun yönetimindeki arkadaşlarımıza, dekanımıza, başhekimimize özel teşekkür ediyorum. Kapılarını, gönüllerini açtılar. Biz buradan bir parçayız ama sonuçta o parça olduğumuzun da hissedilmesi gerekiyordu. Onu hissettiren rektörümüze ve değerli çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. İnşallah nice yıllara beraberce Ulaşmayı Allah'tan temenni ederek hepinizi sevgiyle, saygıyla muhabbet edip tekrar Leyla kardeşime, bu güzel ve değerli eşi Yavuz Bey'e çok teşekkür ediyor. Hepinizi saygı, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun.